Tarihinde Ankara Gar katliamında kaybettiğimiz barış elçilerinin anısına toplumsal belleğimizi canlı tutmak ve katliamı unutmamak, unutturmamak için ve dün Yüksekova'da anayasal bir hak olan basın açıklamasına yapılan müdahale karşı yapacağımız açıklamaya hoş geldiniz. Ankara'da yaşanan saldırı emekçilerin barış, demokrasi ve özgürlük taleplerini hedef alınmıştır. Demokrasi güçleri olarak her fırsatta savaş çığırtkanlığı yapanlara karşı inadına barış diyen barış savunucularını göz göre göre katledenleri ve bu katliamın gerçekleşmesine neden olan, olanları lanetliyoruz. iki bin on beş tarihinde Suruç'ta gencecik yoldaşlarımıza olduğu gibi Ankara'da da barış elçilerimize saldırı düzenlendi. Biz bu katliamları yöntemleriyle tanıyoruz. Ne Sivas'ı, ne Maraş'ı, ne Roboski'yi, ne Suruç'u unutmadık, unutmayacağız. Haklara sözümüzdür. İnadına haklar kardeş olacak, inadına özgür olacağız. İnadına barış içinde olacağız. yirmi yıldır iktidarda olan A K P'nin toplumu kamplara bölen, mezhepçi, ırkçı politikaları yapılan saldırıları teşvik etmiştir. Ta o günlerden başkanlık hayalleri kuran, sırtça saraylarda ikamet etmek isteyenler saldırının yol göstericisi ve cesaret vericileridir. yedi Haziran'da çıkan sonucu sindirmeyen A K P iktidarı sokakları terörize edip her türlü demokratik tepkiyi şiddetle bastırmaya kalkışmıştır. yedi Haziran seçimleri sonrasında kışkırtıcı ve saldırgan politikalarını sürdüren, her ağızlarını açtıklarında akan kan ve ölümler üzerinden siyaset yaparak oy avcılığı yapanlar talimat katliamın asıl sorumlularıdır. Ankara'da yaşanan saldırı emekçilerin barış, demokrasi ve özgürlük taleplerinin hedef alınmıştır. Emek ve demokrasi güçleri olarak her fırsatta savaş çığırtkanlığı yapanlara karşı inadına barış diyen barış savunucularını göz göre göre katledenleri ve bu katliamın gerçekleşmesine neden olanları lanetliyoruz. İnatla yoluna devam edecektir. Bu ülkenin aydınlık insanları ve barış, barış ve kardeşlikten yan yana olan kesimleri şovenizme ve faşizme teslim olmayacaktır. Biz yapmadık deyip yapılanlar daha sonra nasıl ortaya çıktıysa bir gün bunların hepsi de ortaya çıkacak. Geleceğiz. Sloganımız çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakmaktır.
Bu iktidarın arkasına sadece bireysel menfaat ve rant için takılmışlara buradan sesleniyoruz. Siz çocuklarınıza ne bıraktınız? Ne bırakacaksınız? Ne zaman ülkede yaşayan halklar ve gruplar bir araya gelip dayanışma gösterirse bu saldırılar ve ölümler yaşanmayacaktır. Gelmesi bugün kimin rahatsız ediyor? Bu ülkede halkların bir araya gelmesine engel olanlar ölümlerin sorumlularıdırlar. Ülkede barış olsun, eşit ve özgür yaşam olsun, adalet olsun, hak hukuk olsun diyenlerin sesi dün, dün de aynı zihniyet tarafından Yüksekova sokaklarında aynı yöntem ve anlayışla kesilmeye çalışıldı. Dün Yüksekova'da anayasal bir hak olan basın açıklaması ve yürüyüş yapılan müdahale aynı zihniyettir. Parti genel merkezimizin planlaması kapsamında anayasal haklarını kullanmak isteyen milletvekillerimiz Habib Eksik, Said Dede ve halkımıza polisler tarafından saldırıldı ve Habib Eksik'in Esik'in ayağı kırılmıştır. Ulusal ve uluslararası mevzuatlarda koruma altına alınan toplanma ve gösteri yürüyüşü hakkının kullanımı uzun süredir engellenmektedir. Normalleştirilmeye ve topluma kabul ettirilmeye çalışan bu hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. Ve bu faşizan saldırıyı kınıyoruz. Artık savaş politikalarınıza ve uygulamalarınıza hayır diyoruz. Bizim barış haykıran sesimizi kısmanıza izin vermeyeceğiz ve inadına barış diyeceğiz. Bir kez daha Yüksekova'da barış haykıran halkın seçilmişlerine yapılan bu saldırıyı nefretle kınıyoruz. on Ekim iki bin on beş sabahı Ankara'da yüreklerinde sevgi, gözlerinde gülümseme, dillerinde barış türküleri olan on binlerce kişi kardeşçe yan yana bulunuyordu. O karanlık dönemde hepimiz, hepimize umut veren ve bu coşkulu birliktelik patlayan iki bomba ilk ile kana bulandı. İki seçim arasında iki bin on beş yılının karanlık bir dönemine tekabül eden on Ekim Ankara katliamı siyasi bir cinayettir. Yakın tarihimizin en karanlık döneminin aydınlığa kavuşması için siyasetçileri de ellerine vicdanlarına koymaya, gerçekleri açıklığa, açıklığa kavuşturmaya çağırıyoruz. Türkiye'nin barış umuduna darbe vuran, insanları sokağa çıkamaz hale getiren yedi Haziran ile bir Kasım iki bin on beş seçimleri arasında yaşanan olayların sorumlularının tüm iktidarını korumak için tüm toplum tarafından bilinmesinin zamanı gelmiştir. İktidarı korumak için topluma kaos ve şiddet sarmalına sürükleyenlere asla unutturmayacağız. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.